Tamam, çok güzel. Gevşe, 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 gevşe. Şu kalbindeki kırıkları alalım bakalım biraz. Gevşe, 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 gevşe. Gevşe, gevşe, harika. Harika, harika, harika. Biraz daha sal kendini. İyice gevşe. Ellerinde karıncalaşma falan var mı böyle bak bacaklarında? Hiçbir şey hissetmiyor musun?
Yok yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Rahatlık var mı?
Var.
Ağlama hissi geliyor mu? Midende bir şey hissediyor mu?
Yok.
Mide bölgende. Hiçbir şey hissetmiyor.
Yok.
Şimdi
Biraz sallanıyor gibi.
Sus.
biraz sallanıyor. Bırak kendini. Daha da bırak bak. Bırakmıyorsun da ondan. Bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak, bırak. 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 İçindekileri at. Korkularını yavaş yavaş at. Bir avuç bir avuç at. Çünkü sen Allah'ın bir tanesisin. Sen Yaradan sevgisindesin, güvendesin. Sevdiklerin ve sen güvende. Özgür ruhun. Sen Rabbinin bir tanesisin. Çınar gibi güçlüsün. Bir kuş kadar özgürsün.